Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde Rivals oynayacağız. Fut Champions elemelerine az bir süre kaldı. Önümüzdeki hafta oynanacak. Rivals'ta altıncı klasmandayım. Bir an önce bin beş yüz puanı toplayıp Champions playoff'larına katılmamız lazım. Şu anda Fut Champions puanım sekiz yüz otuz falan olması lazım. E, klasman atladıkça zaten daha da çok puanlar gelecek. Şimdi maçlara geçelim. Video dışı biraz Rivals oynadım. Zaten dediğim gibi altıncı klasmandayım. E, bayağı bir şey tecrübe ettim. Özellikle Lukaku inanılmaz bir forvet. Yani ben bu kadar bulduğunu atan bir forvet daha önce görmedim. Kadromuz zaten aynı, bir değişiklik yok. Birkaç tane oyuncu çıkarmıştık paket açılışından. Onları bir yedeklere alalım. Tamamdır. Şimdilik bu oyuncular yeterli. Bunları şunun yerine alalım. Rodrigo'yu da alalım. Yani kadroyu zaten değiştireceğim. Bu kadroyla daha fazla, çünkü hafif hafif zorlamaya başladı. Yani Division Rivals'ta. Zaten bu sene gol atmak zor. O yüzden ben bir bitiricilik rehberi yapmayı düşünüyorum. Yani e, sizler için de iyi olur. Çünkü bu sene e, bayağı değişiklikler var oyunda. Güçlü olan e, metalar var. Şut şekilleri var. Onları anlatacağım bir video yapacağım. E, şu e, maçları oynayayım. Biraz video çıksın. Görüntü çıksın. Oradan e, bir video yapacağım. Depay, Dembele, Carrasco. Güzel. İyi kadro. İyi kadro. Güzel geçtik. Güzel. Yani işte mesela bunlar e, olmuyor abi. <laughs> Bunlar olmuyor. Çok iyi. Orta yapacağım. Vurdu. Olacak, olacak. Güzel, güzel, güzel. Yani gerçekten artık oyunu kötü oynayan yok ya. altıya kadar rahat geldim ama bundan sonrası artık zorluyor ve baskı falan da oynuyor yine insanlar. Baskı hala güçlü. Yani gerektiğinde tabii biz de oynayacağız ama hadi. Hadi Inaki. Ah, bitiricilik rehberi. İşte yapılmaması gereken bir şey. Aşırtma. Tertemiz aşırtmaya gidecektim. Gitti. Malen. ikiye biriz beyler. Ulan yine abi kaleciyi açıyorlar var ya, ondan sonra bizi kilitliyorlar ya. Kaleciyi açmak inanılmaz O P. Ah, kaptım. Lan kalk Malen, kalk be oğlum ya. Ah be Malen'im be. Beyler dikkat edin. Hayır, sakin. Sakin. Oha oğlum, ne kaç adamla geliyorsun sen ya? dört bir iki bir iki oynuyor bir de.
Çok güzel baskı. Tamam devam. Attırma ortaya. Boz ama. Abi bozsana ya. Ama hani yemiyordu yakın köşeden. Ya bozmadı. Pozisyonunu bozmadı. Fofana yetersiz kaldı orada ya. Offside yok değil mi? Vallahi yok. No. Aa, oyuncuya çarptı. Gerçekten vakit mi geçireceksin? Hadi. Bu sefer attım. Ya nasıl aşırtma o? Abi hayır ya. Benim bir bitiricilik rehberi çekmem için ilk önce benim bitirebiliyor olmam lazım değil mi? <laughs> Bunlar ne oğlum ya? Ama o aşırtma goldü ya. Vallahi o goldü yani. Fazla da bastım. Vallahi fazla da bastım yani. Navas yorulmadın mı? Lan! Abi! Abi! <laughs> İnanılmazım ya. Vallahi inanılmazım. Gerçekten maçı biz kendimiz bitirdik. Yok bu kadar kaçmaz ya. Vallahi bu kadar kaçıramaz. Bomboştu. Sağlık olsun. Ya tabii şimdi yani kaçırdığımız adamlar da hani kötü adamlar. Normal. Yani o kadar olması normal. Adam Depay'la kalecinin kapattığı köşe yani bu sene gol olması imkansız olan yere vurdu ve gol attı. E çünkü Depay bitiriciliği fena değil. E biz tabii Aşempong'la kaçırırız. O normal. Ama o Inaki ile ilk yarıdaki pozisyonda e, aşırtma deneseydim net goldü. Abi ama yani bak şunların neyse. Kaleciyi açmak bayağı işe yarıyor. Bayağı. Abi o da men Mendi bela ya. Hocam adam öldü. Yeah! Malen. Yeni skill. Yeni nutmeg. Göstereceğim. Hepsi skill rehberinde gelecek. Abi yani maalesef Inaki çok ağır kalıyor. Yani tamam Beast falan ama bu aşamada biraz sanki yetersiz ya. Benim iyi bir kadro yapmam lazım.
Şeye çevirseydin kanka. Kaleciye çevirseydin. <laughs> Penaltı da yani nereye çeviriyorsun? Evet, penaltılar. Ne yapacağız? Sağa bakacağız. Ortaya vuracağız. Bu kadar basit. Tertemiz gol. Çok güzel girdik araya. Martins. Yeşil, bak yeşil bile olmuyor, görüyorsunuz. Yeşil bile e, kapalı köşeye olmuyor. Yakın köşeye olmuyor. Olsun, denedik. Abi bir de bu sene ben şunu fark ettim. Zayıf ayağın önemi in... Baskı. Zayıf ayağın önemi inanılmaz ya. Bu sene sanki zayıf ayak skill'den daha etkili. Yani skill mi zayıf ayak mı sorusunda ben her zaman tabii ki skill derim ama zayıf ayak bu sene inanılmaz önemli gibi. Yani ön mesela FIFA yirmi birde e, zayıf ayağı adamın iki bile olsa bir bile olsa o pası verebiliyordu da burada bırak şutu, pas bile veremiyor yani. Antony. Ama bak bu kaçmaz kardeşim. Bu gerçekten kaçmaz. Bu kaçmamalıydı. Evet, bu maçımızı kazandık. iki sıfır. Ne alıyoruz? E, artı yetmiş beş aldık. Güzel. Alırız. bin beş yüze ulaşıyoruz yavaş yavaş. Şimdi bu maçı kazanmamız lazım, yoksa geri düşeceğiz. Maalesef öyle bir sistem var artık. Yani aslında aynı. Yani öbüründe de FIFA yirmi birde de puan kaybediyordun. Tekrar çıkmak için bir maç daha fazla kazanman gerekiyordu. Aynı şey. Bunda en azından şeyler var. Ara noktalar var. E, puan kaybetmeyeceğin noktalar var. O bayraklar sizi koruyor. Evet, rakibimiz güzel. İyi bir takım. Dikkat. Üçgenlere dikkat. Ortayı fazla boş bırakmıyoruz. Müthiş. Inaki. Abi şut fake'i bile yapmadı ya. Hadi be. Güzel güzel, iyi deneme. İyi deneme. Bunu iyi bir oyuncu olsa atmıştı mesela. Ulan kadronun kötülüğünden dolayı sizlere şey gol pozisyonu gösteremiyorum ya. Bunların hepsi gollük pozisyonlar. Ve bu arada e, offline oynadığım altıncı şeye kadar, Division'a kadar oynadığım maçlarda inanılmaz aşırtmalar, plaseler falan havada uçuştu. Yedik galiba. Yemedik. Güzel. Şimdi ama atamıyoruz.
Bozma, bozma o çizgiyi bozma. Ay yedik. Yedik. İyi oynadı. Bayağı iyi oynadı orayı. Sakin oynuyor. Rakip iyi ya. Ya defans o kadar iyi değil ama mantıklı oynuyor. Yeşil yeşil ama güzel. Güzel güzel. Oradan zaten biraz zor. Olmuyor. <laughs> Olmuyor ama olacak. Bir tanesi olacak. Aa, beşliğinden geçti. Abi şu vallahi şu gol yenmez. Bak yemin ediyorum defansta hep doğru yerde durdum. Şu gol yenmez ya. <laughs> Sane devam, hadi devam. Sane işte bak abi az önceki maçta kimle? E, Aşempong'la mı vurmuştuk? Biriyle vurmuştuk. Plase'yi. Ha bak bir tane Sane hemen nasıl astı. Sane hadi oğlum. Abi şu ama bu yani bu olmaz. Bu olmaz. Ya bu kadar kötü vurmaman lazım ya. Güzel geçtik. Nereye çıkardın? Ne yapacağım ben burada? Inaki. Lan oğlum lan bir çekilin önümden ya. Abi yani çok zor. Çok zor. Çok zor. Gerçekten köşeye mi götürüyorsun ya? Gerçekten bu FIFA'nın oyuncuları... Neyse devam, bir şey demeyelim. Maç tabi vakit geçirmek de var bu oyunun içinde. Adamın önü bomboş geri döndü ya. Evet rakibimiz geldi. Werner. Bak Werner de çok tehlikeli. İnanılmaz araya kaçıyor. Şutları falan da böyle bir garip. Bu Chelsea'li oyuncular bu sene bizi bayağı bir yıpratacak. Çok güzel baskı. Gitti. Haydi. Aç kaleciyi. Çok yakında girdim.
Yani bu bile gol olmuyor abi. Bu bile gol olmuyor. İyi adam lazım ya. Bu sene gerçekten e, forvetler önemli. Paranızın büyük bir kısmını buraya yatıracaksınız. Bu adama bir gol atalım mı artık? Adam bir şey yapmıyor ya. <gasps> Nasıl gol atacağız? Nasıl gol atacağız? O zaman bu senenin metası olan uzaktan şutlarla gol atmaya çalışalım. Ne dersiniz? Onu da atamadık. Tamam. Hadi arkadaşlar bir gol atalım artık ya. Hah, sağ ol Inaki. Zor. <laughs> Zor. Sane, müthişsin. Attın. Orta. Gol. Güzel. İyi gördü. İyi gördü. Güzel gol. Evet, hadi şunu da kazanalım artık, oradan düşmeyelim. bin on iki olduk. Güzel. Bir tahminime göre on maç sonra falan şeye ulaşırız. Tabii lig atlarsak daha çabuk. Şimdi biz buraya geçince altıncı klasman. Ha yok, daha beşe var. Tamam, beşe daha var. Güzel bir İtalya kadrosu. Önceden kadrolar daha hızlı geçiyordu. Şimdi fark ettiyseniz daha yavaş geçiyor. Bu ne demek? Serverlar hafif hafif ağırlaşıyor demek. Tabii oynayan sayısı daha fazla olduğu için şu anda normal. Inaki. Bu kadar soğukkanlı olmak biraz ayıp değil mi ya? Adam orada geriye gideceğimi düşündü. Bir de Doyun dondu orada. Görmüşsünüzdür.
Gol de Blancos.
Çok güzel. Abi yok, Inaki ile ben istediğimi yapamıyorum ya. Yok. Yok. Inaki ile olmuyor abi. Çok ağır ya. O ne? Ne oluyor? Birden gelişti, hiçbir şey anlayamadım. Penaltı. Güzel. Yani Le Croquette bu sene çok çok etkili değil ama yine de penaltı aldırdı. Böyle sağa bakıp ortaya vurmadık mı ya? Yemedi. Çok kritik bir penaltıydı. Bakalım ne olacak şimdi. Abi orada ne oldu? Beyler biz tamam tamam bir şey diyeceğim. Biz nasıl gol atacağız abi? Bana biri bunu söylesin. Nasıl gol atalım? Yani top kapıyoruz, önümüzde kalmıyor. Önümüzde kalıyor, şut çekiyoruz, gol olmuyor. Karşı karşıya yakalıyoruz, atamıyoruz. Ya iyi bir forvete ihtiyacımız var o zaman bizim. Geçen seneki free kick taktiğimiz peki işe yarıyor mu acaba? Şimdi vuranı seçelim. Sane. Aynen Sane iyi vuruyor herhalde.
Y con el diez,
Şöyle bir tane daha aç. Tamam.
en la cancha, Politano.
Şimdi anlayacağız.
Y con el Marusic.
Bu iyidir. Yap bakalım. Kaleciler her şeyi tutuyor ya. Aa, adam kırmızı görmüş. Vay manyak vay. Güzel geçti. Güzel. Güzel. Yani çok daha önce bitmesi gereken bir maçtı. Ama oluyor bazen. Yani rakip bir de son on dakika falan, on on beş dakika on kişi oynadı.
Gol del Internacional.
Olsun. Önemli olan yenmek. Güzel.
Borja.
Birinci seviyeye ulaştık. Şimdi hedef beşinci lig artık. Onu da bir dahaki bölümde oynarız. Belki ben yine biraz e, offline oynarım. Kayıt dışı oynarım. Güzel. Kaç puan? yetmiş beş puan daha aldık. Ve dediğim gibi yani sekiz dokuz maça büyük bir ihtimal katılım alacağız. Zaten şu anda ödül ne alıyoruz mesela? Ee, üç K. Bizim ödülümüz şu. yedi galibiyet. yüz elli puan zaten buradan alıyoruz. altı, beş altı maça rahatça e, katılırız. on iki bin jeton üst düzey altın oyuncu paketi. Tabii şimdi bu altıncı klasman ödülü olduğu için e, şu anda ödüller düşük. Ama ilerledikçe tabii ki artacaktır. Burada bir de Elite Division var. Buraya. Buraya biz katılamıyoruz herhalde değil mi? Ya da kazanabilirsek katılıyor muyuz? Öyle bir şeyler olabiliyor galiba da. Buradan bak birinci ligden Elite Division'a bayağı bir istiyor ya. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on iki, on üç maç kazanmamız gerekiyor galiba üst üste. Kolay değil, kolay değil. Evet, kadroyu değiştirmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir görev falan almışız. Bunları alalım. beş tane görev tamamlamışız. Kadroyu biraz daha değiştirmek istiyorum. En son Ben Yedder çıkarmıştık. Oradan bir şey gelmişti zaten. Burada bir küçük üst düzey altın oyuncu mu? Oyuncu paketi aldık. Onları e, birkaç tane daha paket var. Bunları biriktiriyorum. Şey yapacağım. Karma ligleri bitireceğim. Lig ve uyruk karmalarını yapmaya çalışacağım. Ondan sonra bir paket açılışı yapacağım. Hepsi de satılamazmış zaten bunların. Tamam. Dediğim gibi onları yapmaya çalışıyorum. Çünkü onları hala bitirmedim ve e, onları bitirmem lazım ki bu kadroyu artık upgrade yapabileyim. Yani bekler çok yavaş kalıyor. Hepsi Tagliafico falan özellikle yavaş kalıyor. Hadi onuncu klasman için iyi bir kadroydu da Inaki ile falan artık istediklerimi yapamıyorum. Inaki ile ne yapmışız? otuz bir maç, yirmi beş gol, on iki asist. Malen'le daha iyidir büyük ihtimal. Yok, Inaki ile de. Yani şu kadroda sevdiğim zaten oyuncular Anthony Bellingham ve e, Martins. Onun dışındaki oyuncuları çok beğenmiyorum. Yani Inaki, e, Malen de var tabi. Onun dışındaki oyuncular çok iyi değil, özellikle bekler. Ondan dolayı bir an önce kadro kurma görevlerinde bu canlı altyapı kısmında bunları bitirmem lazım. Karma ligleri bitireceğim. Uyrukları da bitireceğim. Lig ve uyruk karmasını da bitireceğim. Onlarla birlikte bir paket açılışı yapacağız. Hazır bu O T V'ler de paketteyken şansımızı deneyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.